Evet dostlar, herkese selamlar, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Sormak istediğiniz altcoin'leri videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Müsait oldukça sizler için dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Bitcoin ile başlıyoruz. Sonrasında Ethereum'la devam ediyoruz ve önemli haberler var. Önemli haberleri, on-chain verilerini, ETF girişlerini, ABD tarafındaki olanı biteni sizler için yorumlayacağız. Arkadaşlar bugün ABD tarım dışı istihdam verisi yayınlandı. Bu veriyle alakalı yukarı yönlü, aşağı yönlü sert hareketler yaşadık. Dün zaten bunun uyarılarını yapmıştım. Özellikle bu tarz veri akışının olduğu süreçlerde yukarı aşağı çok sert hareketler olur. Lütfen buralarda özellikle indikatörümüzdeki al-sat lokasyonlarında ve pivot Fibonacci seviyelerine mutlaka dikkat ediyoruz arkadaşlar. 109.703'te bir destek lokasyonumuz vardı. Dün buradan biraz toparlanma yaşadık. Al sinyalimiz oluştu. 112-125'lere kırdık. Sonrasında üstünde maalesef tutunamadık arkadaşlar. Şu an sat sinyalindeyiz. Bu bizler için birazcık sıkıntı. Günlükte nasılız? Günlükte arkadaşlar nokta atışı yaptık bugün. 113.345. Her zaman söylüyorum, bu kanalı izleyen, canlı yayınlardayız özellikle, bu kanalı izleyen arkadaşlar çok şey kazanır. Doğru lokasyonları hem 4 saatlikte hem de günlükte görür. Bugün bu sert hareketin olacağını dün de söyledik. 113.345'in üstüne atmamız gerekiyor. Neden? Çünkü haftalıkta sat sinyalimiz var arkadaşlar. Geçmişte maalesef çalıştığı zaman hem aşağı yönlü hem de yukarı yönlü sert hareketler yaptı. Bizim özellikle 113.300'lerin üstünde kalıcılıkta olmamız gerekiyor günlük anlamda ve haftalık kapanışa maalesef son 2 gün. Bu önemli. Bunu aklımızın bir köşesinde tutuyoruz. Çünkü canlı yayınlarımızda da sürekli bahsediyoruz. Birazdan ABD tarım dışı istihdam verisine de sizler için değineceğiz. Orada olup biteni yorumlayacağız arkadaşlar. 4 saatlikte sattayız. 109.703 destek lokasyonumuz. Hemen geliyoruz Ethereum tarafına bakıyoruz. Ethereum tarafına baktığımızda da arkadaşlarım, dün canlı yayınlarımızda da söyledim. Bugün de söyledim. Dünden önceki günde söyledim. Bu 4 saatliğe dikkat edin. Neden? Bakın arkadaşlar, 3 Eylül'de bu paylaşımı yaptım sizler için. Hangi paylaşımı? 4 saatlikte dirençte dedim. 4480 bandına dikkat et. X'te paylaştık arkadaşlar. O yüzden X'ten mutlaka takip edin. 1000 görüntülenme almışız. 35 like'ımız var. Evet, bu lokasyon çatır çatır çalıştı maalesef. Biz bu lokasyonlarda ne yapıyoruz? Risk almıyoruz. Çünkü kullandığımız destek direnç En başarılısıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi buradan yediğimiz redden sonra aşağıda nereye geldik? Bakın 4273 bandına kadar geldik arkadaşlarım. Yani 4480 direnç, 4273 destek. Dün kapanıştan sonra şuradan tepki aldık. Bunu da dün gece 3 kapanışında sizlere yapmış olduğum canlı yayında belirttim. Buradan bir tepki aldık. Sat sinyalindeyiz. Çok tehlikeli işlemlere girme. Bir tepki aldı. Yani aşağı yönlü gitme ihtimalimiz daha kuvvetli ama buradan bir tepki aldığı için ve üstünde kapanış yaptığı için short kovalamak stoplu olarak denenebilir dedim. Ama ben şu an agresif bir işlem almayacağım diye söyledim sizlere. Sonrasında buradan aldığı tepkiyle beraber ikinci mumu da güzel bir şekilde attı. Ve sonrasında indikatörümüz al sinyalini yaktı. Ve al sinyaliyle beraber sert bir hareket gördük. Burada da zaten ABD tarım dışı istihdam verisiyle beraber yukarı ve aşağı yönlü işlemlerle beraber olan mumu görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu hareketlere dikkat ediyoruz. Bu da aynı şekilde 4 saatlikten red yedi. Günlükte maalesef Ethereum tarafında da halen sattayız. Ama günlükte 4233 bandında tutunuyoruz. Peki haftalık nasıl? Haftalıkta halen aldayız. Herhangi bir sat sinyalimiz yok ama Fibonacci seviyesinin altında kapanış yaptığı için burada da maalesef olumsuz bir şekilde ilerliyor. 3950 güzel bir destek lokasyonu olur. Bu arada Bitcoin tarafında da beklemiş olduğum destek lokasyonu 106.800 bantlarıydı ve 106.800'e yaklaşırken bir miktar spot alım yapmıştım. Bazı altcoin'ler tarafında biliyorsunuz ama şu sat kafamı karıştırıyor. İnşallah çalışmaz arkadaşlar. Bu tehlikeli. Ethereum ve Bitcoin tarafını sizler için yorumladım. Bu kullanmış olduğumuz indikatörde arkadaşlar tradingview kullanıcı adınıza yıllık olarak tanımlama yapıyoruz. Canlı yayınlarımızda da zaten sizler için ücretsiz bir şekilde altcoin'lerinizi bu indikatörle beraber inceliyoruz arkadaşlar. Pivot seviyelerinden, Fibonacci seviyelerinden faydalanan bir al sat nokta atışı, kripto tek nokta atışı pivot indikatördür. Bilginiz olsun. Şimdi geçelim bugüne. Bugün nasıl bir haber akışı oldu? Bugün ABD tarım dışı istihdam verisi açıklandı arkadaşlar. Önce ABD'den çarpıcı bir veri geldi. Ağustos ayında sadece 22.000 yeni iş eklendi. İşsizlik oranı ise %4.3'e yükseldi. Beklenenin çok altında bu tablo Fed'in faiz indirimini hızlandıracağı beklentisini destekliyor arkadaşlar. Bitcoin 113.000 dolar seviyelerine doğru, yani günlük dirence doğru ilerledi. Biz de zaten nerede olduğumuzu biliyorduk fiyat olarak. Az önce de zaten günlükteki direnci sizlere gösterdim. Nokta atışı gelmişti.
Ama ardından da bir geri çekilme yaşandı. Yani piyasalarda hem umut hem de bir volatil etkisi oldu arkadaşlar. Aşağı yukarı yönlü sert hareketler bu süreçlerde olur. Sonra Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi arkadaşlar. Verilerin değişeceğine dair bir manipülatif söylem geldi. Bu da zaten iyice piyasayı yukarı aşağı yönlü sert ataklara sürükledi ve şu anda da olumsuz bir şekilde bu tabloyla karşılaştık. Sonrasında arkadaşlar Justin Sun tarafında bir haber var. Biliyorsunuz TRX'in kurucusu Justin Sun, WLFI token tarafında dünden beri süregelen bir kötü haber akışı var ve düşüş de var. Trump ailesinin desteklediği WLFI token projesinde Tron'un kurucusu Justin Sun büyük bir kriz yaşadı. Ekibin Sun'a ait yaklaşık 600 milyon token'ı dondurması sonrası Sun bu işlemlerin sadece borsa testleri olduğunu ve hiçbir satış yapmadığını söyledi. Ve adam diyor ki ben herkes gibi eşit haklara sahibim. Bu şekilde açıklamayla geçiştirdi. Olay sonrası WLF değerinde yaklaşık %20'lik bir kayıp oldu arkadaşlar. WLF'ye de sizler için hemen grafiğine bakalım. Bir altcoin inceleme videosu değildir. Sadece sizler için hızlı bir şekilde bakıyorum. 4 saatlikte yeni yeni tablolar oluştu. Bunda 21 ve 28 önemli destek lokasyonlarıydı. Zaten oraları kaybetti. Şu anda bir al sinyalimiz var ama 18.83 pivot lokasyonun altındayız. Her an tekrardan sata geçebilir. Bu alla beraber 18.83'ü kırarsa 23.28'lere atak yapabilir arkadaşlar. Ama maalesef 11.62'lere kadar halen boşuz. Bir an önce sata geçmeden kendini toparlaması gerekiyor. Bilginiz olsun. Sonrasında diğer haberimize geçtiğimizde Almanya'dan kriptoya sert eleştiri var arkadaşlarım. Burada diyor ki Alman hükümet yetkilisi Bitcoin ve altcoin'lere saldırdı. Bunlar kumardır diyor. Yani özellikle altcoin'ler tarafına. Hisse senedi veya tahvil gibi ekonomik temeli olmadığını, özellikle küçük yatırımcılar için yüksek risk taşıdığını ifade ettiler. Ayrıca yasa dışı kullanım potansiyeline de dikkat çektiler. Tamamen karşı değil. Düzenleme gelirse bu teknolojinin potansiyelinin değerlendirilebileceğini vurguladı. Evet, özetle geçtiğimizde ABD'de veri güvenilirliği tartışması, Justin Sun WLF krizi ve Almanya'dan gelen sert yorumlar maalesef birazcık piyasada etkin oldu. Piyasa hem makroekonomik verilerden hem de iç dinamiklerden ciddi şekilde etkileniyor. Sadece ABD tarafına bakmayın, piyasanın, Bitcoin'in kendi iç dinamikleri de var arkadaşlar. Yani ABD tarafıyla paralel bir şekilde piyasayı hiçbir zaman yorumlamayın. Fibonacci seviyeleri en önemlidir. En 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 önemlisidir ve yanında tuttuğunuz al-sat indikatörü ve bununla birleşen mükemmel bir sanatsal çalışma KRİPTO TEK nokta atışı pivot indikatörümüzde zaten Her gün canlı yayınlarda nokta atışını görüyorsunuz. O yüzden elinde bir iyi harita varsa bu harita sayesinde korkma. Telegram'a mutlaka katıl. Instagram, X hepsinin linki yayının açıklama kısmında arkadaşlar, bilginiz olsun. Trade kanalımız da var. O da ücretsizdir. Telegram'a katılın. Link dediğim gibi hem videonun açıklama hem yorum kısmında. Orada zaten Trade kanalına nasıl katılacağınızla alakalı yönlendirme yazılıyor. Bilginiz olsun. Neye neden yatırım yaptığını çok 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 iyi anlaman gerekiyor. Peki geçelim on-chain verilerine. On-chain verileri bizler için önemli. Piyasanın gidişatını görebileceğiniz en önemli veridir arkadaşlar. Şimdi on-chain verilerine baktığımız zaman Ethereum'la başlayalım. Ethereum tarafında borsalardaki Ethereum miktarı artmış. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bu kısa vadede satış baskısını işaret ediyor. Yani soğuk cüzdanlardan borsalara aktarılan Ethereum'lar var gördüğünüz gibi. Borsalara net giriş var. Vadeli işlemlerde açık pozisyonlarda artış var. Bitcoin tarafına geçtiğimizde Bitcoin tarafında da rezervler düşüyor. Bu yatırımcıların borsadan çekildiğini ve elde tutma eğilimini gösteriyor. Yani birazcık daha soğuk cüzdanları burada tam aksine daha çok çekilme var. Ya tabii bu birazcık daha satış baskısını azaltır. ETF tarafında, Bitcoin tarafında 222 milyon dolarlık bir çıkış olmuş. Ethereum tarafına baktığımızda da 167 milyon dolarlık bir çıkış olmuş. Tabii son süreçlerde Ethereum tarafında bu kadar satış baskısı yoktu. Özellikle ETF tarafında. Bu ETF tarafındaki çıkışlar birazcık daha tedirgin edebilir. Her zaman ne diyoruz? Bu eşeğe çok güvenmeyelim. Bunda 3950 önemli bir destek arkadaşlar. Haftalıkta burayı kaybetmemesi gerekiyor. Yoksa trendini kaybeder. En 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 önemli lokasyonsa Ethereum tarafında sizlere tekrardan gösteriyorum arkadaşlarım. Ethereum tarafında en önemli lokasyon şu. Haftalıkta 3171, bilginiz olsun. Sonrasında geçtiğimizde FED faiz görüntüleme aracına baktığımızda da %92 bir beklenti hala var. Faiz indirim beklentisi. Ben Mayıs ayından beri sürekli söylüyorum. FED faiz indirimi yaparsa ne zaman yapar? Yıl sonuna doğru yapar. Çünkü yaz aylarında yapması bir işe de yaramazdı. Çünkü piyasada hacimler özellikle kurumsal yatırımcı tarafında fazlaydı ama küçük yatırımcı tarafında azdı. Birazcık daha altcoin'ler tarafında rally'den ziyade yükseliş hype'ı bekliyorum önümüzdeki süreçlerde. Tekrardan diyorum, Ethereum tarafında borsalara girişler arttı, satış baskısı öne çıkıyor ama yüksek staking oranı uzun vadede güven sağlıyor arkadaşlar. Bitcoin'de ise tam tersi, rezervler azalıyor, borsa çıkışları artıyor. Yani uzun vadeli elde tutma güçlü, ancak vadeli piyasalarda açık pozisyonlar arttığı için Volatilite oynaklığı devam edecektir. Piyasayı tüm ayrıntılarıyla sizler için özetledik. Bakın tekrardan söylüyorum. Elle destek direnç çizmeyin. Fibonacci'yi biliyorsunuz. Fibonacci'den mutlaka faydalanın. En doğru noktaları görürsünüz. Bitcoin tarafında haftalıkta sat sinyalimiz maalesef sinir bozucu. Ethereum tarafında halen aldayız ama 3950'lere göz kırpıyor. Pazar günkü kapanışı takip edeceğiz. Sizlerden ricam like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarda sizlerle görüşmek üzere mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bildirimleri açın. Telegram, Instagram, X linki yayının açıklama yorum kısmındadır. Oradan takipte kalın derim. Her gece 11 ile gece 1 arasında yayında oluyorum. Bazen olmadığım zamanlar tabii ki olabiliyor. Bilginiz olsun derim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Paranın altında kalın. Bay bay.
Dominans düşsün. 4000 üstü Ethereum sahnede ışıklar yanar. Grafikte mumlar dans eder, ritim hızlanır. Altlar niye sessiz diye içim sızlar. ETF'ler akıyor, boğa kapıyı yıkar. Piyasa uyku sersemi, bizde hız var. Layer 2 yollar açık, köprüler ışıklar. Cüzdanda umut, Telegram vızır. Dominans düşsün diye kalbim hızlanır. Dominans düşsün düşsün, para aksın altlara. Ethereum coşsun, katılsın bu dansa. Tüm kriptolar uyansın, beat vursun duvarlara. Boğa gelsin artık, koşsun piyasalar. Dominans düşsün düşsün. Dominans düşsün düşsün. Stakingler kilitli, zincirde trafik, DeFi'de akış var, storyler epik. Altlar kıpırdasın diye chatler panik. Ethereum'a övgüler, tempo sempati.
Şu kırmızı yeşile dönsün diye pas at. Trend çizgisi kırıldı mı bas gaz bas. Riskini yönet, stopu koy, burayı unutma. Bu ralli bir gün herkesi yakar, kaçma.
Dominans düşsün düşsün, para aksın altlara. Ethereum coşsun, katılsın bu dansa. Tüm kriptolar uyansın, beat vursun duvarlara. Boğa gelsin artık, koşsun piyasalar. Dominans düşsün düşsün.